Herkese yeniden merhaba. <clears throat> En son yayınladığım videoda bu Kamboçya'daki kurbağa ile ilgili Kamboçya'ya bu kadar işte heveslenmenin gerçek sebebi bu mu ismiyle yayınladım ve adamım sadece bana hakaret etme değil, gerçi bana hakaret ettiği için ben o konuya girdim. Girmeyebilirdim. Çünkü şöyle söyleyeyim, yani bahsettiği, müşteri diye bahsettiği insanlarla ilgili kendi anlattıkları meydanda. Ben zaten onun anlattıklarını parça parça o videoda gösterdim. Çünkü bana hakaret ederken güya işte ben deyyusun biriymişim, hergeleymişim işte. Bir de ne diyor? Teneşiri patlak diyor. Teneşir ne zannediyorsa, teneşir patlak olunca ceset meydanda olur. <laughs> Teneşiri patlak gibi şeyler söyledi diye dedim buna bir cevap vermek lazım, buna bir şeyler anlatmak lazım. Çok şımardı. Çünkü ben kendisine hiçbir şey söylemediğim halde, hiç bulaşmadığım halde geldi benim kastederek hakaret etti. Ben de kendi otel dediği yerin işletmesiyle ilgili, oraya gelen müşterilerle ilgili yaptığı çok acayip bir video. Sonradan öğrendim tabi, o zaman bilmiyordum. Adam zaten iflas etmiş. Oteli bırakmaya kararlı. Oteli bırakacak. Onun için nasılsa bundan sonrası, benden sonrası tufan. Daha da müşteriye ihtiyacım yok. İfşa edebildiği kadar etmiş. Dedikodusunu yapabileceği kadar yapmış. Arkalarından konuşabileceği kadar konuşmuş. Yani etikten bahseden adam bunun etik olmadığını düşünemiyor mu? Yoksa ben yaparsam olur mantığıyla mı hareket ediyor bilemiyorum tabii. O onun kendi şeyi, kişiliği, öyle diyeyim. Ama videoda arada şey de diyor işte bunların diyor %80'ini zaten videolarda gördünüz. Yani demek istiyor ki ben zaten bunları size gösterdim. Hem gösterdim daha önce. Şimdi onlarla ilgili dedikodu yapıyorum. Şimdi onlara pislik atıyorum. Onların ne kadar ahlaksız olduğunu söylüyorum. Ama kendisi pürüpak, tertemiz, hiç kendisinde bir yanlışlık yok. Demiyor ki ya arkadaş, otel işletmeciliği bu değil ki. Otel işletmeciliği, otelin bir sistemi olur işte, bir resepsiyonu vardır, çalışanları vardır, temizliğini, memizliğini yapan, yemek varsa, kafe gibi bir yeri varsa, restoran gibi bir yeri varsa orada çalışanlar var. İşte odaya götürüp getiren, valizini taşıyan, yolunu gösteren elemanları var. Her neyse. Ama otel sahibini kimse ne merak eder, ne bilir, ne de umurunda olur.
Sen niye her gelen müşteriyle muhatap oluyorsun? Olursan olacağı bu. Hem sadece muhatap olmuyor, beraber iş çeviriyor. Beraber başka videolarda seyrettim. Şu mesela Antepli bir çocuk var, ismini unutup duruyorum. Pedallıyorum diyor işte. Ben Kıbrıs'ı zannediyordum ilk önce, uzun saçlı falan. Bunun oteline gitti. Bunun yerinde biraz kaldı. Onun yaptığı videolar var. Onun konuştuğu iki tane adamı dinledim. Başka bir otele taşınmışlar. Onların o adam hakkında söylediklerini dinledim. Oradan çıkarttığım sonuç şu. Bu yeni bir şey değil. Bu hep böyleymiş. Yani otele gelip otelden çıktıktan sonra gelen herkes bundan bir şekilde problemli olmuş. Çünkü arkalarından konuşuyor, dedikodusunu yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Her neyse. Videoyu biliyorsunuz zaten. Video orada. Eğer bilmeyenleriniz, seyretmeyenleriniz varsa seyretsin. Tavsiye ederim. Bir adam nasıl iş yapamaz, nasıl otel çalıştıramaz, nasıl işletme çalıştıramazın ya da yapmaması gerektiğinin çok bariz bir örneği. Yani bu şekilde hiçbir iş yürütülemez. Öyle şey olmaz. Her neyse, bu birkaç gün sessiz kaldı. Hatta bir videosunda birileri yazmış altına, ya işte senin hakkında şu, boş ver, ben ilgilenmiyorum artık, bilmem ne, kafamı dinliyorum, bana ne falan gibi bir hava verdi. Sanki yani gerçekten umurunda değil. Benim yaptığım video rahatsız etmemiş ya da ona cevap vermek, bir şey söyleme ihtiyacı duymamış gibi bir imaj verdi. Ama Avustralya'da bunun bir <laughs> yüzük taşı, ya yanlış anlamayın, yüzük diyorum hani, yüzük var ya, yüzük taşı var bir tane Avustralya'da. Nedenini bilmiyorum. Bağlantıları nereden geliyor bilmiyorum. Ne kadar birbirine iç dışlar onları bilmiyorum. Hadi %100 demeyeyim, garanti demeyeyim ama Avustralya'dan bunun başka takipçisi yok. Ve bana gelip bak ben Avustralya'dayım, biliyorum seni, yani şimdi sen de falan filan diye daha önce şeyler yazdığı için biliyorum Avustralya'da olduğunu. Kendi söylediği şey. Başka videoların altına yazmıştı. Bana hani ders verirken biraz bak sen Avustralya'dan geliyorsun, bak ben de Avustralya'dayım. Yani işte falan filan diyen bir tip. Bugün iki tane önce bir isimle yazıldı, ben sildim. O küfür hakaretti zaten bana. Yani çok ağız alınmayacak şeyler. Sildim, yazdığı şeyi kendisinde YouTube'a report yaptım dedim yani işte böyle böyle. Aradan fazla geçmedi. Şöyle bir şey çıktı. Gene sahte bir isim. Ha, bu arada şu kullandığı isimler işte zaten dikkat edilirse görülür, benim ismim de geçiriyor orada. Güya beni aşağı alıyor, bana hakaret ediyor. Her ikisinde de aynı şey yapmış. O birisi tabii YouTube herhalde kabul etmedi şeyden, rapordan sonra ondan tekrar yazamadı. Bu isimle Bana böyle bir tehditte bulunuyor. Pek yakında bu işte bilmem sevimsiz, kıvır zıvır benimle ilgili bir sürü sıfat kullanmış. Benim pisliklerimi, Avustralya'daki pisliklerimi çarşaf çarşaf yayınlayacağız diyor. Bak yayınlayacağım demiyor, yayınlayacağız. Yani bir ekip var. Beraber yapacaklar. Ben Avustralya'ya 1988'de gittim. Ve hala Avustralya'da yaşıyorum. Bakmayın şimdi yani bir senedir Bali'ye geldim. Sebebi belli. Anlattım diğer videolarda. Öyle geçici bir şeydir. Yani geçen gittim geldim. Gene gider gelirim. Ve döneceğim yer orası. Benim yani yaşadığım yer orası. Döneceğim. Avustralya'daki pisliklerimi çarşaf çarşaf yayınlayacakmış. Ben Avustralya'da en ufak bir pisliğim yok. Pislikten ne kastettiğine bağlı. Eğer şöyle düşünüyor, böyle düşünüyor, şöyle yaptı, böyle yaptı işte falan, şu görüştedir, bu görüştedir, şu bilmem nededir demeye çalışıyorsa onlar pislik değil. Ha, şunu yaptı diyebiliyorsa işte hırsızlık yaptı, arsızlık yaptı, oradan çaldı, buradan çaldı, şuna saldırdı, buna bilmem işte abuse yaptı falan filan diyebiliyorsa, ha işte pislik odur. Öyle bir şey çıkmaz benden. <laughs> Yok ki. Nereden çıkaracak? Onun için silmedim bu yazısını. Bu yazısı duruyor. Ha bunun arkasından aynı yazıyı copy paste'la en az 10 tane daha videomun altına koymuş. Onları sildim çünkü yani bir tane hakkın var. Bir şey söylemek istiyorsan aha söyledin, aha duruyor ve silmeyeceğimi de ben burada yazıp kendisine bildirdim bak. Sözünde durmazsan dedim alçağın tekisin. Merak ediyorum benimle ilgili ne pislik bulacaksın? Ya da ne pislik yaptığımı iddia edeceksin. Ben de öğrenmiş olayım ya. Ben gerçekten yapmış mıyım öyle bir şey? Yani benim bulaştığım bir şey mi var? Benim bilmediğim şunları dök ortaya dedim. Ondan sonra dedim yani sana ödül bile veririm eğer sen bir şey bulur koyarsan. Bir de benim işte iktidarsız falan demiş lan ben gay değilim. Seninle bir işim yok. Benim iktidarımdan sana ne? Var yok. İktidarlı iktidarsız sana ne? Yani isminden belli ki sen erkeksin. Benim o taraklarda bezim yok. Yani aklı sıra aşağılıyor ve benim pisliklerimi dökecekmiş. Buyur ben buradan duyuruyorum. O yazıyla hani videoyu takip edenler komentleri okusunlar, görsünler diye oraya yazdı. Yoksa bana yazmasının 40 tane yolu var. Ha ben kendim duyuruyorum. Yani ona yardım ediyorum. Ona bir ipucu daha verdim. Bak benim ismim Bertal.
Bertal ismi Avustralya'da ikinci bir Bertal ismi bulamazsınız. 26 milyonda ikinci bir isim bulamazsınız. Onun için benim eğer bilmiyorsa benim nerede yaşadığımı, ne yaptığımı, işte kaç yıldır orada olduğumu, oradayken nasıl bir hayat yaşadığımı, ne okuduğumu, ne yazdığımı, nerede çalışıp nerede çalışmadığımı merak ediyorsa çok kolaydır. Yani oradaki Türkiye'li toplumdan belki diyelim ki 3 kişiye sorsa 3'ü bilmezse birisi mutlaka bilir. Ha o mu? Bertal ha o, tamam falan filan der. Yolda gösterir. Bak bunu da bu yapacağız diyen Avustralyalı olduğumdan %100 emin olduğum. Daha doğrusu kim olduğunu biliyorum. Hadi ismini de vermeyeyim. İsmini de biliyorum. Vermeyeyim. Şeyde eğer dediğini tutarsa insan gibi, adam gibi çıkar gelir derse ki bak ben sana söylemiştim, aha da budur der ve benim gerçekten bir pisliğe bulaştığımı <laughs> gösterebilirse o zaman söylerim. Zaten öyle bir şey varsa ben bu işleri bırakırım ve videoyu da kanalı da kapatırım, şeyi de kapatırım, ortalıktan kaybolurum. Çünkü ben pislik yapıp ortalıkta dolaşacak bir insan değilim. Onun için hani derler ya çiğ yemedim ki karnım ağrısın. Ben kendimden eminim. Yani abdestimden eminim şey deyimiyle. Ben kendimi biliyorum. Bana kimse bir pislik süremez. İstese de süremez. Tutmaz ki. Yapmadım. Hiçbir bulaşığım olmadı. Yakınından bile geçmedim. O kadar da kendimden eminim. O kadar da rahat konuşuyorum. Şimdi bunlardan bekliyorum. Böyle bir tehdit de gelmeye başladı. Ha öbürü de işte yok bulamadık, immigration'da ismin yok, bilmem başka nerede yok. İşte güya beni aramış herhalde, kendisi arayamaz. Avukatı arayacaktır mutlaka. Çünkü resmi olarak sorabilmesi için yasal bir yetkin olması lazım. Bir avukat ancak o benimle ilgili şahsi bilgileri devletten isteyebilir. Yalan söylüyor. Immigration daha yeni geçen resim çektirmeye gittim. Şimdi parmak izi ve resim verme mecburiyeti çıktı bu vizelerde. Vize yenilediğin zaman, uzattığın zaman eskiden yoktu. Onun için immigration'ı bizzat ziyaret etmen gerekiyor. Yani bir acentaya da yaptırsan gene seni gönderiyorlar. Ya. Daha yeni gittim. 2 hafta olmadı. Vizemde daha dün gittim aldım. Yani vize hazırdı da yapanlardan aldım pasaportumu ve vizemi. Her türlü bilgim var orada. Bulunmaması mümkün değil. İki, ona da yardım edeyim. Hani bancar diyorlar burada. Mahalle muhtarı gibi bir şey. Bancar. Bancar'da kaydım var. Okey. Sanur'da oturuyorum.
Sanur'un bancarından alır. Sanur karakolunda da kaydım var. Çünkü yeni çıkan işte bu vizeler, bir ara bir vizelerle ilgili ben video yapmıştım. Değişiklikler falan anlattım. Değişikliklerde, uygulama değişikliklerinden biri de bu. Eskiden çağırmazlardı. İşte yapardın, verirdin parasını, vizeni alırdın, çıkardın. Şimdi eğer bir yerde oturuyorsan, kontrat yapmışsın bir yerde kirada oturuyorsan oranın, o mahallenin, o semtin karakolunun da senin orada yaşadığını bilmesi lazım. Şeyinin de bancar dedikleri işte muhtarın bilmesi lazım. Hepsinde kaydım var. Avukatın eğer bilmiyorsa nasıl bulacağını, ha ben söylüyorum. Gitsin Sanur bancarına, karakoluna sorsun, bulur. Benim kimseden çekindiğim yok, saklandığım yok, gizlendiğim yok. Korktuğum bir şey yok. Çünkü ben ne dediğimi bilen bir adamım. Benim ağzımdan suç olarak karşıma geri çevrilecek bir şey çıkmaz. Çıkmaz. Ha onlar yapıyor. Onlar çünkü cahil, bilmiyor. O lafın dönüp dolaşıp ona bela olacağının hesabını o yapamaz. Ben yaparım. Onun için ben konuşurken bir adamın ne olduğunu, niteliğini tarif ederken de sözlerimi seçerek tarif ederim. Ben bir adama yalancı diyorsam yalancı olduğunu ispat ederim. Bak aha yalanı bu. Sahtekar diyorsam sahtekarlığını ispat ederim. Aha budur diye gösterebilirim. Söylediğim o iki şey var. Onun dışında ben buna, onun bana dediği gibi ne ailende var, anan, baban şu, işte çocuğun bu falan filan gibi alçak, malçak, rezil bilmem ne. İşte gördünüz o videoda var. Demem. Benim ayağıma dolaşacağını eğer şey olursa bilirim. Neyi savunabilip neyi savunamayacağımı bilirim. İş resmiyete döküldüğü zaman mahkemeyle, avukatla, şeyle yani işte kimse kim ne resmiyeti varsa ne konuşacağımı bilirim. Dolayısıyla ben rahatım. Ben rahatım. Ben şimdi buralarda adresimi ilan edecek halim yok. Şeyin zırtonun biri beni arıyor diye. Yok. Ama yolları belli. Söylüyorum. Şurada, şurada, şurada benim kayıtlarım var. Eğer sen gerçekten resmi bir işlem yaptıracaksan, yapacaksan yetkili olan bir avukat, başkası da yapamaz. Avukat ya da mahkeme. Ya da sen avukat tutmadan gittin mahkeme. Mahkeme o evrakları ister, o bilgileri ister. YouTube'dan ne istenir bunlar? O da ayrı dava. YouTube'da vermek zorunda eğer davalık bir şey olursa. Bunların hepsini bilen adamım ben. Karşılarında cahil, bir şeyden habersiz. Nasıl tipine bakıyor diyor ya, emekli bu adam. Yaşta var biraz. O zaman kolay lokma. İş öyle değil. <laughs> O işler öyle olmuyor. Ha bir şey daha söyleyeyim yaş demişken. Bana yazanlardan Bir kısmı bana kızdığı için başka bir şey bulamıyor söyleyecek bir şey. Yahu ne yapacaksın bu işleri ya, işte yaşlı başlı ihtiyar bir adamsın, emekli bir adamsın, git hayatını yaşa. Bu işlerle ne işin var senin? Ulan ne alakası var bu işin yaşla? Ne alakası var? Yani sen genç olunca benden, diyelim ki 20 yaş, 30 yaş benden gençsin diye, o seni benden daha bilgili, daha akıllı, daha bilmem ne bileyim şey bir adam mı yapar? Yok. Sen de malzeme yoksa yaşın 18'de olsa boş, 38'de olsa boş, 88'de olsa boş. Buraya sonradan doldurulmuyor. Varsa, temelde varsa vardır, yoksa yok. Ha varsa o da kaybolmuyor. Hastalık hastalık yani. El sayma olmadığımıza göre, bunamadığımıza göre o varsa o da orada duruyor, o da kaybolmuyor. Benim bugüne kadar bir tek boş laf söylediğimi bana gösterecek adam ben tanımıyorum. Bu videolarda. Ne söylediysem kanıtıyla, belgesiyle, kanunuyla, uygulamasıyla getirdim, gösterdim. Araştırdım, öğrendim, gösterdim. Prensibim o. Öyle de yaparım. Öyle yapmaya da devam edeceğim. O yüzden benden uğraşamazlar. Yoksa ben hani orduyla gezmiyorum. Arkamda yüzlerce avukat yok. Ne bileyim böyle işte Bali'nin yarısı benim, hükümette bakanları, adamlarım falan. Yok öyle bir şey. Yok. Sıradan bir işte emekli vizesiyle burada yaşayan bir vatandaşım. <laughs> O kadar. Ama yanlış yapmadığımı biliyorum. Haksız duruma düşmeyeceğimi biliyorum. Kendimi düşürmem o durumlara. Onu da biliyorum. Ne söylediğimi, ne yazdığımı, ne anlattığımı biliyorum. Dolayısıyla benim söylediklerimin hepsi izahı çok kolaydır. Onları anlamak için hakim, savcı, avukat bilmem ne olmaya gerek yok ki. Gösteririm kanunu. Aha derim Avustralya, Endonezya'nın mülk edinme kanunu 1960'da çıkan 25 sayılı bilmem ne kanunu. Ne yazıyor burada? Endonezya vatandaşlarından başka Endonezya vatandaşlarının sahip olduğu şirketler ve Endonezya vatandaşlarının dışında hiç kimse Endonezya'da tapu, mülk alamaz diyor bu kanunda diyor. Peki bu adam ne diyor? Ha bunu diyor işte, ispatı bu. Ne için diyor bunu? Şirket kurarım, gelin size arsa, ev, tapusunu alırsınız, bilmem ne yaparsınız diyerek adam getirip onlardan para kazanmak için diyor. Öyle mi? E bu da dolandırıcılık olur, sahtekarlık olur. E benim dediğim de bu. Benim için benimkinin izahı çok kolay. Ama o adam bana senin ailende çok sahtekar var derken ne diyor? Sadece bana hakaret ediyor. Sadece beni aklı sıra küçümsüyor, hakaret ediyor, ondan tatmin oluyor. Çünkü benim ailem tanımaz, etmez. Benden başka kimseden bir şey duymamıştır benim ailemden. Niye o yola başvuruyor? Çünkü aciz kalıyor. Benim öyle bir durum yok ki. Ben aciz kalmam. Niye? Düşmem o duruma zaten. Şunu da söyleyeyim.
Şimdi Bali'de buna özenen, bunun gibi olmaya çalışan başka türediler çıktı. Vardı bazıları. Bazıları iyice bodozlamasına çıktı. Onlara da bir sürpriz hazırlıyorum. Onu da söyleyeyim. Sürprizi bozmamak için topluyorum kanıtlarını, kayıtlarını, videolarını, resimlerini vesaire topluyorum. Dosya oluşacak. Dosya oluştuğu zaman sürprizi bozmadan onlara da bir sürpriz yapacağım. Onun gibiler var. Burada ne gezenler, ne tozanlar, ne kaçanlar, ne firariler var. Şimdilik desteğinizi esirgemediğiniz için, kanala yeni üyelerle kanalın büyümesine yardım ettiğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Üye olmayanlardan da eğer bu anlatılanların bazıları bir işe yarıyor diye düşünüyorlarsa üye olmalarını bekliyorum. Ve herkese hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.